Sanırım Buse'nin dediği kafe burası. Motorumu da şuraya park edeyim. Güzelce. He, koydum. Acaba Buse geldi mi bakalım? Beni nasıl karşılayacak? İnip yürüyeyim bakalım. Ah, inemedim. Ah, ay bacağım. Ay, heh, tamam yürüyorum. Acaba geldi mi bakalım Buse? Aa, yok daha gelmemiş. Neyse ben oturayım. Acaba Ayşe geldi mi? Heh, arabamı da şuraya park edeyim. İneyim. Ayşe'yi gördüm. Gördüm Ayşe'yi. Ben geçip oturayım bari Buse gelene kadar. Ay nereye otursam? Burada da hiç kimse yokmuş. Şöyle geçeyim de oturayım. Aa, Buse merhaba, nasılsın? İyi misin canım arkadaşım? Seni gördüğüme çok mutlu oldum. Ah, şapkam düştü. Ay ay şapkam düştü. Ay ay şapkam düştü. Takar mısın şapkamı? Takar mısın? Heh, taktı. Ay gözlerim kapandı. Ay gözlerim. Ay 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 gözlerim. Göremiyorum Buse. Aa, düştüm. Düştüm arkadaşım. Ay. Ay bir ara düştüm ya. Ay ne oldu? Doğru tak lütfen. Ya da ben tak. Ay yine gözlerim kapandı. Bence takmamalıyım bu şapkayı. Takmamam lazım bu şapkayı demek ki. Hadi gel ben oturuyorum. Kafe çok güzel ama garson yok. Garson nerede? Buse gördün mü garsonu? Ayşe bilmiyorum. Biz oturalım da bekleyelim, gelir şimdi. Hadi ben de oturuyorum. Ne yapıyorsun Buse'cim, nasılsın? İyiyim canım arkadaşım, sen nasılsın? Vallahi ben de iyiyim. Nasıl olayım işte. Bugün ayarladık, çok iyi oldu. Bu kafede de kimse yokmuş ya. Nerede bu garson? Evet, geldim efendim. Ne alırdınız? Ben bir çilekli dondurma alayım. Çilekli yok efendim elimizde. Limonlu olur mu? Olur peki. Limonlu alayım ben. Siz ne alırdınız efendim? Ben pasta alayım. Yok yok pasta almayayım pardon. Ben de bir kakaolu dondurma alayım, çikolatalı. Çikolatalı yok efendim elimizde. Neli var? Limonlu var. Tamam o zaman ben de limonlu alıyorum. Tamam efendim hemen getiriyorum o zaman. Başka bir isteğiniz yok değil mi? Hayır yok.
Oy, bu makineyi nasıl kullanıyorduk acaba, böyle mi? Ay bakalım dondurma nasıl gelecek. Bastırıyorum. Ay hadi bastıralım bakalım. Geliyor dondurma, bastır bastır. Ay pek sağlıksız olacak ama beni görmüyor müşteriler. Elimle yapayım en iyisi. Hı, elimle şöyle destekleyeyim. Nasıl olsa beni görmüyorlar. Tamamdır. Vallahi harika oldu. Heh, tamam oldu işte. Bu. Yaptım. Becerdim. Götüreyim en iyisi. Şimdi bakalım. Evet, dondurmanız geldi. Afiyet olsun efendim. Başka bir isteğiniz var mıydı? Hayır yok. Ay inanmıyorum. Bu dondurma ne böyle? Double mı? Ay ne kadar büyük porsiyonlarınız ne kadar büyükmüş böyle sizin. Evet efendim. Servislerinizi de getirdim. Afiyet olsun. Ay inanmıyorum, ne kadar büyükmüş bu porsiyonlar böyle. Bir tadına bakmam lazım hemen. Çok lezzetli. Ay tam limonlu dondurma. Limondan yapıldığı nasıl da belli. Ay gerçekten çok güzelmiş arkadaşım. Burayı ben çok beğendim. Hep buraya gelelim. Çok güzelmiş gerçekten. Bir kaşık daha, bir kaşık daha. Ay doymuyorum. Çok lezzetli bu dondurma. Sevgili çocuklar, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Sizi çok seviyoruz. Sizlerin desteği sayesinde bizler de burada video çekmeye devam edeceğiz. Hoşça kalın.